Şunu merak ediyorum. Neden diğer postlara yüzlü binli rakamlarla paylaşım gelirken neden bu posta kırk paylaşım var? Doğru, haklısınız. Hepiniz Müslümansınız, evet. Dinle ilgili bir şey olsa haklısınız, hepiniz Müslüman.
Mesnevi'den ders aldım, oldum Mevlana gibi. Gözüme güneş geliyor ya, ağlayacağım şimdi.
Şol cennetin ırmakları akar Allah deyu deyu öter.
İki, üç. Susadım çeşmeye, varmaz olaydım.
Yapayalnız gecelerde anlamaz ki seni kimse. Olacak sensin tek çare, dertlerime Gül Ahmet'im, Gül.
Muhammed'in düğünü var cennette, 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 cennette. Ha! Ay ay. Aman aman aman.
Sağ elimi kaldırdım, sol elimi daldırdım. Dil kalbe indirdim, döndüm Mevlana haydi.
Sevdim seni mabuduma, canan diye sevdim. Sevdim seni mabuduma, can.